Kanuni öldüğü zaman onun minyatürü de var, minyatürde bir tane sandık taşınıyor. Vasiyet etmiş, ben öldüğümde bu sandıkla gömün. Ebu Suud Efendi'ye soruyorlar, yani sandıkla gömülmesi caiz midir? Sandıkla gömülmeyi ifade etmiş, vasiyet etmiş. Sandık açıldığında bir bakılıyor ki hayatında yaptığı işlerin dinen meşru olup olmadığına dair Şeyhülislam'dan aldığı fetvalar var içinde. Bunun üzerine Şeyhülislam Ebu Suud Efendi ağlıyor ve diyor ki Süleyman, Sultan Süleyman sen kendini kurtardın, ben ne yapacağım diyor. Yani o mesela o bir padişah bile bir sandıkla gömülebiliyor. Yani şey oluyor tabii.
Kurtardı demekle neyi kastediyor?
Efendim?
Kendini kurtardın derken.
Yani Kanuni her yaptığı işe Şeyhülislam'dan fetva aldığı için mesuliyeti Şeyhülislam'ın üzerine yıkıyor.
E bunu söylesene.
Yani bu Suud Efendi şu açıdan önemlidir. Yani mesela biz genelde din adamı vesaire diye bakarız. Şeyhülislam Ebu Suud Efendi büyük bir hukukçudur. Aynı zamanda Osmanlı'nın 16. yüzyılda önünü açan adamdır. Yani devlet tabii.
Yani Kanuni'nin Kanuni olmasında çok önemli.